Aşk oldukça karmaşık ve çok boyutlu bir kavramdır. Biyolojik, psikolojik ve kültürel boyutlarda ele alabiliriz. Biyolojik açıdan aşk, beyinde belirli kimyasalların salınmasıyla ilişkilidir. Dopamin, oksitosin, serotonin ve vazopressin gibi hormonlar aşkın farklı evrelerinde rol oynar. Dopamin, ödül ve haz merkezlerini aktive ederek heyecan ve mutluluk hissi yaratır. Oksitosin ve vazopressin ise bağlanma ve güven duygularını güçlendirir. Bu hormonların salınımı, kişinin aşık olduğunda yaşadığı fiziksel ve duygusal hisleri açıklar. Psikolojik açıdan aşk, bireyin kendisi ve partneriyle kurduğu derin duygusal bağ ve bağlılık duygusudur. Bu bireyler arasında güçlü bir yakınlık ve aidiyet hissi yaratır. Psikolog Robert Sternberg'in aşk üçgeni teorisine göre aşk, tutku, yakınlık ve bağlılık bileşenlerinden oluşur. Bu üç bileşenin farklı kombinasyonları farklı aşk türlerini ortaya çıkarır. Örneğin sadece tutku varsa bu arzuya dönüşebilir. Tutku ve yakınlık varsa romantik aşk. Tüm bileşenler bir araya geldiğinde ise tam ve olgun aşk ortaya çıkar. Kültürel boyutta aşk, toplumun normları, değerleri ve gelenekleri tarafından şekillenir. Farklı kültürler aşkı farklı şekillerde ifade eder ve yaşar. Batı kültüründe romantik aşk, bireysel duyguların ön planda olduğu ve romantik ilişkilerin idealize edildiği bir olgudur. Buna karşılık bazı Doğu kültürlerinde aşk daha çok aile ve toplumun onayına dayalıdır ve ilişkilerin sürdürülebilirliği önemlidir. Aşk, insan yaşamında derin izler bırakan ve kişisel gelişime katkıda bulunan bir deneyimdir. Hem bireysel hem de toplumsal düzeyde önemli bir rol oynar. Sormak istediğin başka bir şey var mı?